Geldi. Hakikaten sinir geldi. Sürekli olarak şeker kazımanızdan sinir geldi. Ondan da sinir geldi. Üstüne abidik gubidik işte Squid Game'de bir Türksündür. <laughs> Nizden de sinir geldi. Ya da ne bileyim işte na na no chi mi na ni ga yapıyor. Ondan sonrasında sizin işte böyle dım çık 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 hareketlerinizden de sinir geldi. Geldi. Hepsini de engelledim. Önüme çıktıkça da engelliyorum. Bununla ilgilenmiyorum diyorum. İstemiyorum diyorum. Gösterme lan şeklinde hareketler yapıyorum. Akrabalardan mı duydun? Çok şükür o kadar düşmedik. <laughs> Çok şükür o kadar da düşmedik. Hangi oyun?
Adı da Squid Game. Açıkçası Güney Kore'den çıkma bir işin tüm dünyayı sardığı ilk olay bu değil. Daha önce Parazit de çokça popüler olmuştu.
Yep.
Şimdi de Netflix'in dizisi Squid Game o popülerliği sırtlandı. Ama ben bugün dizimizi konuşmayacağım abi. Dizinin kalitesine falan da hiç girmeyeceğim. Ben bugün sizlerle beraber Squid Game içerisinde yer alan oyunları bir inceleyelim istiyorum. En nihayetinde bunlar video oyunu olmasalar da oyunlar. Oynanan şeyler.
Doğru.
Bizim olayımız da oynanan şeyler üzerine bu kanalda.
<laughs>
Biraz değişik bir video olacak ama ben keyif alacağınıza inanıyorum. Diziyi izlediyseniz rahatsınız bu arada. Hani zaten rahat rahat izleyebilirsiniz videoyu. Diziyi izlemediyseniz oyunlarla ilgili spoiler vereceğim. Hani
Oo, bir hala izlemeyen kaldı mı gerçekten? Bu arada şeyden de sinir geldi. Dünyada Squid Game izlemeyen tek insan olarak ben de başladım. Nızdan da sinir geldi. Üf. Böyle şey falan yazasım geliyor. Aferin sana. <laughs> Ama böyle gıcık ederse. Aferin şeklinde yazasım geliyor.
bilginiz olsun, spoiler yiyeceksiniz ama umurunuzda değilse buyurun gelin. Benim amacım diziyi izleyen izlemeyen herkesin kavrayabileceği şekilde videoyu hazırlamak.
Spoiler yesem de hiç sıkıntı olmaz.
Aslında bu videoyu şuna göre hazırladım.
Ben hiç sadece oyunlarda sevmiyorum.
Şimdi Squid Game çok popüler oldu falan filan. Ben dedim ki ulan şöyle bir şey olsa nasıl olur? Squid Game'in organizatörü gelip bana dese ki Enis bizim oyunları inceler misin? Eksik var mı? Hatalı bir durum var mı? Hani nasıl yorumlarsın falan desin. Veya orada katılımcı olsam nasıl yorumlardım bu oyunları? Squid Game incelemesi ama dizi incelemesi değil, oyunların incelemesi.
Ay Sevdi hoş geldin.
Başlayalım.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Şimdi bu Squid Game dediğimiz şeyin temel olayı şu. 456 tane paraya muhtaç insanı bir alana kapatıyorlar ve üst üste 6 tane oyun oynatıyorlar. Bu 6 oyun arasından
Ya ben paraya muhtaç milyonlarca insanı aynı yere kapatın. <laughs> Kolonya bayılırım.
sağ çıkana da müthiş bir para ödülü veriyorlar. Bu oyunu düzenleyenler kimler? Tabii ki de eğlenmek isteyen zenginler. Yani buradaki amaç, oyunların yapılma amacı zengin izleyicileri eğlendirmek. Organizatörleri eğlendirecek. Bak bu amaç önemli. Çünkü buna göre incelemeyi yapacağız. İlk oyun yeşil ışık kırmızı ışık.
Hadi bakalım.
Zannımca dizideki en ama en iyi oyun bence bu. Çünkü ilk kriteri karşılıyor. Zengin insanları eğlendiriyor. İzlemesi zevkli. Oyunun olayı da şu: ekrandaki dev figür bir tekerleme söylerken sizin hareket etmeniz, tekerleme bittiği gibi de olduğunuz yerde durmanız gerek. Eğer tekerleme bittiğinde siz hala da hareket halindeyseniz ölüyorsunuz.
Başta niye demiyorlar peki insanlara?
Bu oyunla ilgili eleştiride bulunacağım bir şey yok çünkü oyun oldukça basit kurgulanmış, eğlenceli, keyifli, yani zenginler için de müthiş bir ölüm festivali sunuyor. Zaten 456 yarışmacının yarısından fazlası bu oyunda mefta alıyor. Fakat bu oyunla ilgili bir sıkıntım var.
Ha çünkü söylemiyorsun. Ya söylesene yani oyunu nasıl oynayacağını bir anlatırsın yani.
Hatta diğer oyunlarla alakalı da bir sıkıntı bu. Bu oyun öyle bir oyun ki abi 456 kişinin hepsi bu oyunda ölebilir. Çünkü insanlar birbiriyle yarışmıyorlar. Teknik olarak bir eleme usulü yok. Hepsinin aynı anda ölme ihtimali var. Bir de üstüne bu yarışma sürpriz bir yarışma. Çünkü burada yarışmacılar birinin ölebildiğini ilk kez görüyorlar. Oyunun ucunda bir ölüm olduğunu ilk kez fark ediyorlar. Ve bu da onlarda bir panik havası oluşturuyor. Sağa sola kaçışıyorlar. Yani oyunun
Ama bak bak kural çok basit. Şimdi elenirsin diyor. Nasıl eleneceğini söylemiyor ama kesitlerden gördüğüm kadarıyla öyle sıradan bir dizi ne oldu da bu kadar meşhur oldu bu? Ya aslında konu olarak şey ya güzel. Ben mesela konu olarak benim ama mesela benim için de şey değil. Ömrümde izlediğim en iyi dizi. Hayatımda daha iyi bir dizi izlemedim. En sevdiğim dizi değil mesela benim için. Beni çok daha böyle göt eden, vay anam böyle mi oldu dedirten çok fazla. Ben mesela bu hikayedeki çoğu şeyi Allah belanı versin ki sıfır spoilerla tahmin ettim. Tamamen hem de. Her şeyini ya.
sonunda ölen sayısı fazlaca olabilir burada. Bu oyunu düzenleyenlerin tam olarak bilebileceği veya %100 öngörebileceği bir şey değil.
Ama yani güzel dizilerin olmadığı bir dönemde bence tam ilaçlıktı ya bu.
Ya 456 kişinin 450'si mefta olsa burada ne yapacaklar?
Tam çerez.
6 kişiyle mi oynayacaklar geri kalan oyunları? Hadi öyle oldu diyelim. Zenginlere ne diyecekler? Zengin basmış parayı, finanse etmiş. Bekliyor ki güzel bir Squid Game izleyeyim. Ama senin elinde 456'dan 6 kişi kalmış. Ya kusura bakmayın, biz bu oyunu beceremedik. Çok kişi öldü. Squid Game'i erteleyek de birkaç insandan bulak diyecekler. Bu oyuna puanım riskli mantığı sebebiyle 10 üzerinden 8.
<laughs>
2 puanı o riskten kırdım. Misal ikinci sıradaki şeker oyunda buna benzer bir oyun. Burada oyuncular bir dizi kapının önüne geliyorlar. Teknik olarak kimse oyunun ne olduğunu bilmiyor burada. Öğrenenler var ama onlar hileyle öğreniyorlar. Bizi o kısmı ilgilendirmiyor. Biz oyunun kendisine bakıyoruz.
Ya itlikte de sen ya. İtlikte de sen. Pislikte de sen bu arada. Sana bayılıyorum. Çok karizmatiksin. Bak bayılıyorum sana. Bence dizideki en yakışıklı herif de <laughs> sensin. Ama itsin. İt. İt.
Sonuçta oyunu düzenleyenler kimsenin bilmediğini varsayarak bu oyunları hazırlıyorlar. Bu şeker oyunda herkes rastgele bir şekil seçiyor. Seçtikleri şekillere sahip şekerler veriliyor oyunculara. Oyuncular da şeker üzerinde yer alan şekli böyle kurabiye murabiye şekeri kırmadan oradan çıkarmaya çalışıyor. Şimdi yuvarlak şekli seçen insanla şemsiye şeklini seçen insan aynı şansa sahip değil. Bu açıdan oyunda şans faktörü yoğun. Fakat benim bu oyunla ilgili asıl eleştirim şu: bu oyun eğlenceli değil abi. Şimdi siz zenginsiniz, tamam mı? Squid Game'i finanse eden zenginlerden biri sizsiniz. Öyle psikopat bir zenginsin abi sen işte.
Ay bence eğlenceli bu arada.
Evinde açmışsın, Squid Game TV var evinde. Yarışmaları evden takip ediyorsun. İkinci yarışmayı da izleyeceksin böyle.
Squid Game TV ya.
Çok heyecanlısın. Millet ölecek falan. Yarışmaya bir bakıyorsun. Yarışma şeker çıkarma yarışması. E bu ne lan şimdi? Zaten uzak kameradan izliyorsun. Yarışmacıların duygu durumlarını falan hepsine hakim olamazsın. Bir de bunun üzerine gördüğün tek şey yere çömmüş şeker emen ya da şeker bıçaklayan insanlar. Ulan 3 dakika boyunca ölüm kalım muhabbetinde gördüğün tek şey şekerle
Lan karıyı çakmakla görmediler. Ben hala bir de onun şokundayım ya.
Diğerlerinin götünü dibinden ayrılmıyorsunuz. Böyle başucunda bekliyorsun böyle. Öbürüne hiç bakmıyorsun. Lan kokusunu da mı almadın?
insan. E şimdi bu organizasyonu izleyen için eğlenceli mi? Daha eğlenceli bir şey bulunamaz mıydı? Tamam, çocuk oyunu anlıyorum bunlar ama abi hani zengin de entertainment'ına bakacak ya. Yani sonuçta adam eğlenmek için izliyor ya bunu. Ya bunu izlemek eğlenceli mi 3 dakika boyunca?
Bir şey yaladığını mı?
Bak dizi olarak düşünmeyin bunu. Bu
Birinin bir şey yaladığını izlemek mi? Birkaç dakika. İnsanına göre değişir. Şahsen ben de izlemem.
oyunları kendi mantığı içinde yargılamak lazım. Dizi izlemek güzel. Adam kurgusunu yapıyor, kamera açısını ayarlıyor, bilmem ne yapıyor. Ama dizi olmadığını varsa
Mesela kulak yalama yayını olur. Ben izlerim. Şahsım adına söylüyorum. Şahsım adına ben izlerim. Sevgili Enis Kirazoglu. Teşekkür. <laughs>
3 dakika boyunca şeker emen insan izliyorsun. Yani çok da heyecan verici gelmiyor kulağa. Ben oradaki zenginlerden
Allah sizi inandırsın. 5 saat kulak yalama izleyen var. Ben kendim yapmam ama yapan arkadaşları biliyorum.
biri olsam derim ki ulan deli gibi para veriyoruz, bula bula bu oyunu mu buldunuz? Bu oyuna puanım 10 üzerinden 2. Hem zengin eğlendirmez, hem yapımcısını kızdırır, hem de risk var. Yine büyük çoğunluk elenebilir burada. Ya da sadece çıkarması kolay olduğu için yuvarlak seçenler kalabilir falan. Şans faktörü çok ön planda bu oyunda.
En kolayı üçgen değil mi ya?
Diyeceksiniz ki şans faktörü ön planda olsun, ne olacak yani? Abi şans faktörü ne kadar ön planda olursa yarışmacıların yarışma motivasyonu o kadar azalır. Çünkü sen kendine ne kadar güvenirsen güven, işte aklına güven, fiziğine güven, hızına güven falan, işin şansa bağlıysa bir sonraki yarışmada motivasyonun azalır. Düşün sen bir video oyunu oynuyorsun, çok iyi oynuyorsun oyunu ama hep şansına sana en boktan silah geliyor ve her seferinde sen ölüyorsun.
Delali Ali Ali Ali.
Dersin ki yani başlarım oyununuza.
Aa, bu da çok ünlü bir, bu arada CS efsanesidir kendisi efendim. Pronex. Fnatic takımındaydı, sonra gitti kendi takımını kurdu. Müthiş bir oyun zekası vardır bu arkadaşlar. Teşekkür, onu da söylemiş olalım.
Yarışmayı heyecanlı kılmak için yarışmacının motivasyonunu da üst düzeye tutman lazım ki o hani kızgınlık, alev hep olsun. Şans faktörü arttıkça o motivasyon düşer. Bu da benzer bir oyunda cam oyunu. Bu oyundaki amaç basit.
He bak!
Bir köprü var.
Ben bunda o kadar ayar oldum ki.
Camlardan oluşan bir köprü bu. Ve bu camlardan bir tanesi kırılan cam, bir tanesi kırılmaz cam. Oyuncular tabii bu olayı bilmiyorlar. Onlara söylenmiyor en başta bu olay. Organizatörler oyunculara diyor ki birer sırt numarası seçin.
Ben çok sinirliyim mesela bu oyuna.
Yarışmacılar seçiyor. Tamamen rastgele seçiyorlar bu arada. Şimdi burası büyük oranda şans. Neyi seçersen seç, kabak sana patlayabilir yani. Hani burada yanlış numarayı seçen oyuncuya sen salak mısın diyemezsin sonuçta. Numara seçimlerinin ardından oyuncular cam platformunun oraya geliyorlar ve birden başlayarak 16'ya kadar sıralanıyorlar.
Ay mesela burada bir numarayı alan adama ben o kadar koptum ki.
Bakın bu 5. oyun yarışmadaki ve sadece 16 kişi kalmışlar yarışmada. 3. ve 4. oyuna da değineceğim ama 5. oyuna çok sinirlendim. Buradaki olay öndekilerin doğru camları tahmin etmesi üzerine kurulu. Onlar doğru camlara basamadıklarında aşağıya düşüp ölüyorlar ama bu sayede bir arkadaki kişi doğru camın nerede olduğunu biliyor. Aslında mantık olarak öndekilerin kendini feda etmesi lazım ki arkadakiler kazansın. Şimdi bu baştan oyuna olan motivasyonu düşürüyor. Ben açıkçası burada deli gibi kavgalar çıkmasını bekledim. Hani ben bir numara olsam burada silksen adım atmazdım o ilk cama. Niye kardeşim lan bir numarayı seçtik diye böyle bir şeyin içine niye giriyorum ben?
Ben de. Bir şey değil mi? Ben de. Ben var ya çirkinleşebildiğim kadar çirkinleşirdim.
Vay bir şey de hele beni arkadan itmeye çalışsa bak orada nasıl tekme tokat hepsini aşağı. <laughs> Gördün beni. Gördün beni. Ben Fall Guys'ta da öyle millet giderdi mesela. Ben milletin götünün dibinde giderdim. Ne? Hakkı saf gibi en önden koşardı, yolu bulurdu. Ben arkadan pıt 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 yapardım, geçerdim. Ayrıca bu oyun çalıntı. Bunun oyununu yaptılar. Biz oynadık, turnuvasına bile katıldık biz bunu. Bunun adı Fall Guys. Teşekkürler.
Zaten yapacak hiçbir
Şey de koyaydınız. Muz, karpuz, portakal koysaydınız da insanlar üstünde <laughs> bekleseydi. Hakkı zaten saf ama oyunlarda. Ne?
şeyim yok. Resmen banko öleceğim ben. O zaman herkes ölsün, ben beklerim yani. Yumruk yumruğa da kavgamı öderim orada.
Ben de ederim.
Kimse, hiçbir kuvvet bana o ilk cama bastıramaz.
Dayak yer ölürüm.
Hadi bunların çoğunluğu itiraz etmiyor. Böyle keklik gibi öyle öyle gidiyorlar. Bir ara aşırı az kişi kalıyor. Yani neredeyse yarışmacıların hepsi ölüyor. Ve şans o ki az kişi kaldıklarında yarışmacılardan bir tanesi camcı çıkıyor. Adam cam uzmanı ya. Diyor bana bırakın, ben camdan anlarım. Ve camlardaki ışık yansımasına bakarak hangisinin kırılmaz, hangisinin kırılır cam olduğunu anlıyor.
Bak hele şimdi. Hele bak.
Helal olsun lan sana. Bak işte yarışmada biri bilgisini kullanarak olayı çözüyor. Fakat oyunun organizatörleri ne yapıyor abi? Işığı kapatıyor. Ulan niye? Camcı anlamasın diye. Oğlum ama bu resmen
İt. Senin de kim olduğunu tahmin ettim. İt. Bu bildiğin haksızlık. Bir de diyor ki herkese işte herkesin hakkaniyetli yarışması için mi? E hani hakkaniyet? Nerede? Adam yıllarca gitmiş çalışmış la. Herif camcı la. Ne yapsın adam?
oyun başladıktan sonra kural değiştirmektir. Sana ne kardeşim? Ayrıca madem adamın camcı olması problem, en başta yarışmaya niye alıyorsun lan dürzü?
He.
Bu adam bu oyunu çözebilir deyip almasaydın yarışmaya.
<laughs> Dürzü yaptı.
456 kişi değil de 455 kişi oluverselerdi.
Sinirlendim.
Ben olsam burada bir itiraz ederdim ya. Hani kimse umursamazdı ama bir isyan ederdim yani. Video oyunu oynuyorsun, kimsenin kullanmadığı bir silah kullanıp katıldığın turnuvada coşuyorsun.
Enis Kirazoğlu'nu hayal etsene.
Fakat oyunu yapan firma o silahı bir tek sen çok iyi oynuyorsun diye senin elinden alıyor.
Enis Kirazoğlu bana ne ya? Açın ya ışığı falan, o sırada herkes düşüyor. <laughs>
Diyor ki bu silah kimse kullanmayacak yani. Olay çıkar lan o turnuvada. Yemin ediyorum o firmayı öttürürler öttürürler.
Net, evet.
Buradaki şey de aynı. Adam kimsede olmayan bir yeteneğini devreye sokuyor. Cam skillini devreye sokuyor. Ona kimse bunu yapamazsın dememiş yarışmadan önce. Fakat o esnada yapınca ışık kapatmalar falan, nesiniz oğlum siz, ergen misiniz lan? Bu cam olayındaki bir falso da şurada patlak veriyor. Bu o camcı adam olmasa arkada kalanlar bu yarışmayı hayatta bitiremezler. Bu cam yarışında da herkes ölür.
Doğru.
Abi camcı adam bunları rahat rahat ilerlettiriyor.
Evet.
İlerletmese ne olacak? Herkes şansa bağlı sağa sola atlayacak. Ne oldu abi? 5. oyunda herkes öldü. Oraya oyunu izlemeye gelen zenginler demeyecek mi? Birader yapacağınız organizasyona sıçayım, final oyunu nerede diye. Yarı final maçına çıkan 4 takım var diyelim. Bu 4 takımdan ikisinin finale çıkması lazım ama bir anda ne oluyorsa 4'ü birden eleniyor. Finallerde demez
Ha şöyle dedim. Aa, İspanya vazgeçti.
Aralarında küçük bir tartışma yaşandığı için İngiltere'de yok. Yani çıkmıyor, yok kalmış onlar. Utandılar, gelemiyorlar.
Mısın kardeşim? Yapacağınız işe ben sıçayım diye kızmaz mısın? Aynı hesap işte, hem camcı adam sayesinde götü kurtarıyorsun organizasyon şirketi olarak.
Allah'ım nasıl güzel sinirlenmiş.
Çünkü camcı adam çok bilerek ilerletiyor herkesi. Hem de çok bildi diye ışıkları kapatıyorsun. Oğlum siz oyunu oynatmıyorsunuz. Siz
Ya bu ne biliyor musun abi? Hani böyle bizim şey yapmamız gibi. Mesela biliyorsunuz Çınar çok çok iyi oynuyor ama mesela bize diyorlar ki işte hani Çınar'ı böyle uzak böyle yüksek bir yerden aşağı atarsanız siz radyant olacaksınız. Biz de Çınar'ı aşağı atıyoruz gibi düşün. Ya da anladınız mı? Bunu en çok biz yaşıyoruz. Ben evet. Öyle. Benim zekam biraz ürkütüyor onları.
taşak geçiyorsunuz resmen. Hayır bir de slogan bulmuşlar kendilerine, ondan bu duruma kızıyorum. Neymiş efendim? Bu yarışmada herkes eşitmiş. Eşit şans varmış herkes için. Böyle bir mottoları var.
He.
Gerçek hayatta herkes eşit değil fakat bu yarışmada herkes eşit. Bu söze var ya, bu söze ben kıçımla gülerim.
Aynen aynen.
Eşit şartmış.
Hoş geldin Çınar'ım.
Oğlum ne eşit şartı lan? Bir kere siz halat oyunu diye bir şey çıkarmışsınız.
Tam da Çınar'ım.
Önce insanlara takım olun diyorsunuz. Bak öylesine takım ol diyorsun. Sonra o takımları bir güç yarışına sokuyorsun. Kadınlar, yaşlılar onlar ne yapsın abi bu halat oyununda? Handikaplı bırakıyorsun onları yani.
Aldılar aldılar ama.
Resmen güçlü olanın kazanacağı bir oyun yapıyorsun. Şimdi ben erkek,
Ben size spoiler vereyim. Yaşlı amca diyor ki halat oyununda diyor. Diyor ki takım olarak diyor. Mesela diyor ben burada durdum ya diyor. Bak ben burada durdum diyor. Benim bir arkamdaki burada duracak diyor. Tamam mı? Sonra da kendisi diyor iyice arkaya atacaksınız diyor. Şöyle kolunuzun altına alacaksınız halatı diyor. Bacaklarınızı ipin oradan geçirip. Çek babam çek diyor.
yaşlı, kadın, çocuk 10 kişiyi toplasam. Desem ki bir yarışma yapacağız, eşit şartlarda olacaksınız hepiniz.
Enes değil oğlum, Enis Enis.
Kazanana da 10.000 lira vereceğim. Yarışma ne diye sorsalar bana, çok heyecanlansalar falan. Ben de desem ki bilek güreşi. Beni bir döverler. Bir döverler. Kadını, yaşlısı, çocuğu, erkeği, kadını, her şeyi birleşip ağzımı burnumu kırarlar orada.
Beni kimse dövemez. Kimse dövemez.
Böyle saçma şey olur mu? Herkes eşit şansa sahiptir.
Ben çok güçlüyüm.
Yarış ne? Uzun atlama. Lan öyle şey mi olur? Sen burada organizasyonu
Boyum 1.73 olduğu için mesela ben uzun atlamada da iyiyim.
kurmuşsun, halat çekme oynatıyorsun. Tamam oynat bak, bir şey demiyorum ama sonra maval okuma yani bana. Eşit şartmış bilmem ne. De ki biz eşit meşit değiliz kardeşim. Güçsüzlerin kaybedeceği yarışma yapmayı seviyoruz. Eşitlik falan yok. Halat oyununda puanım güçsüz
Bu arada bu herife hiç kızgın değilim. Çünkü bu herif açık bir kötüydü. Bu herif bas bas bağırıyordu. Ben kötüyüm. Ben tehlikeliyim kızım. Benimle yürümez kızım falan diye bu adam kendisini çok belli ediyordu. Ama bir it vardı ki bir it. Oy oy, Allah öyle itiyle karşılaştırmasın kimseyi. Kimseyi.
takım güzel kotardığı için 6. En azından bu oyunun seyir zevki var.
Hazır Lex, hoş geldin.
Şeker yalayanları izlemekten daha zevkli bir oyun. Şeker yalamak ne ya? Sadece genel organizasyonun mottosuna ters düştüğü için 4 puan kırdım. Ayrıca herkesin elenmesi gibi bir tehlike de yok bu oyunda. Halat oyunu risksiz bir oyun yani. Belli ki sadece yarışmacıların yarısı elendi.
Delali, Ali, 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 Ali.
Şu cam oyununa da puan verelim 1. Hem bok gibi oyun, hem kural bozuyorsun, hem de herkes ölebilir. Her şeyden falsolu oyun yani. Mal mısınız oğlum, böyle iş yapılır mı lan? Allah bilir şu oyunu tasarlayan kişiler kaç para maaş alıyorlardır bu oyun için ya. Püh, rezil herifler.
Fall Guys'tan görmüş bunlar.
İki oyun kaldı bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi misket oyunu. Bu oyunda herkes karşısındakiyle oynuyor. Birebir vs atıyorlar. İki oyuncuda da onar misket var. Karşısındakinin misketlerinin tamamını alan kazanıyor. Peki bu misketleri nasıl alacaklar? Kendi belirledikleri bir oyuna göre alacaklar. İster elinde kaç misket var oyunu oynasınlar, ister en uzağa atan kazanır oynasınlar. Oyunculara bırakılmış bu durum yani. Belli bir oyun şablonu yok. Yeter ki karşındaki oyuncunun tüm misketlerini çök. Mantık okey. Herkesin elenme riski var mı? Yok. Yani kesin yarışmacıların yarısı elenecek. Organizasyon için güzel. Yarışma devam edecek çünkü. Her şey şahane. Fakat burada da iki sıkıntı var. Birincisi
Ben böyle bir şeyle karşılaşsam mesela, gider milletin misketini çalardım. Mesela hep şunu düşünüyorum. Mesela atıyorum Mehmet'le ben gittik, Çağatay'la ben gittik, Hakkı'yla ben gittik, Batu'yla ben gittik, Bilal'le ben gittik. Bak hiç fark etmez. İşte chatimden birisi böyle birlikte gittik, anladın mı? Gideriz anasını satayım. Millete döveriz iki kişi. Elimizde armut toplamıyorsa eğer, aptal oğlu aptal değilsek. Gideriz iki kişiyi döveriz. Tanımadığım zaten tanımıyorum ki ben onu. Bana ne? İki kişiyi döv. Onun elindeki 10 misket al. Öbürünün elindeki 10 misket al. İkimizde de 20 tane misket var. Bitti gitti. Ya da son saniyede git çal kaç. Şiddeti tutuyor. Çalarım. Çalarım. Ben de çalarım.
İzleme sıkıntısı. Zenginler kimi izleyecek abi? Bir sürü farklı yerde bir sürü farklı insan birebir kapışıyor. Hepsini takip etme şansın var mı? Yok.
Var var, kırmızılar duruyor ya ama.
Bir de belli bir oyun yok ki. Herkes farklı bir misket oyunu oynuyor.
Kırmızıların tam burasında kamera var. Buralarında kamera yok mu onların? Buralarında kamera var. Görüyorlar işte kırmızılılar. Görmüyorlar mıydı? Nasıl biliyorum?
Ya sen zengin bir izleyici olarak kiminle oynadığını tahmin edeceksin ya da sağlam bir spiker ve reji gerekir bu oyuna. Hani Counter Strike maçı veya bir e-spor maçı izlemişsinizdir. Orada da bir sürü farklı yerde bir sürü farklı şey oluyor ya. Ne oluyor? Reji var değil mi? Hani birebir bir oyuncular vs atacağı zaman onu gösteriyor. Spiker anlatıyor ne olduğunu. Sonra kamera dönüyor, başka bir aksiyon varsa onu gösteriyor falan.
Yep.
Burada da öyle bir şey lazım ki izlediğimizi anlayalım. Herkes kendi kafasına göre bir şey yapıyor sağda solda. Eğer bu oyun için böyle bir reji sistemi kurulmamışsa spikerli mikerli falan sıfır seyir zevki olan bir oyun bu. Oradaki izleyici kimi takip edeceğini nereden bilecek abi? Belli belirsiz bir grup misket atıp duruyor. Halat oyunu gibi daha toplu bir oyun olmalı ki izleyici rahat etsin. Kafa karıştırır lan bu. Zenginlerden bize ne diyebilirsin ama öyle düşünme abi. Bu Squid Game zengin finansörler izlesin diye yapılan bir oyun.
Tabii doğru.
Bak bunu dedim. Zengin eğlencesi yani. Bu adamlar finanse etmese, bu adamlar izlemese bu oyunlar olmayacak zaten. Adam bunu düzgün takip edemedikten sonra oyunun bir kıymeti yok ki. Yine de bu oyuna dramatik yapısı sebebiyle 10 üzerinden 4 veriyorum. 6 puan kırmamın sebebini de söyledim. Seyir zevki yok baba yani. Ne izlediğimiz belli değil lan. Kaos var ortamda. Ben izleyici olarak demiyorum bunu. Yani Netflix'ten izlerken keyifli. Ama organizasyonun televizyondan uzak kameralarla, yakın Takip eden adam için sıkıntılı.
Ben döverdim çünkü benim elimden alamazlardı. Ben Hallederdim.
<laughs> Ve geldik final oyununa. Kalamar oyunu. Açıkçası oyunun içeriği zerre umurumda olmadı. Çünkü neticesinde olay taktiğe maktiğe değil kavgaya bağlandı. Baya baya kavga ettiler lan kazanmak için. Sokayım böyle oyuna. Oğlum o zaman çıkarsaydınız finale bunları hiç kalamar oyununu karıştırmasaydınız direkt kavga etselerdi. Ayrıca burada bak bir yaşlı bir genç kalsaydı ne olacaktı? Ya da kadın erkek fark etmez yani. Olay yine fiziksel güce dönüyor burada. Yok efendim biz eşitlikçiyiz de bilmem ne lan yürü git, burada kavgaya müdahale edilip oyuna dönülmeleri sağlanmalıydı ki adil olsun.
Evet ya.
Ayrıca zenginlerin de sizin, evet sizin vizyonunuza sıçayım. Ulan ada kapatmışsınız bu oyun için. Koca adaya gizli üs kurmuşsunuz
Ya abi evet, bu Acun Ilıcalı'nın Survivor finalleri çok daha iyi mesela. Ki orada çok daha fazla kavga, çok daha fazla laf da... Bir şey söyleyeyim mi? Bu herifler gitsin. Acun Medya'yı daha tanımamış bu herifler. Acun Medya'yı hem de bedava ki onlar için. Ceplerinden para da çıkmayacak. Cebe git abi izle. Bu arada gizli ada. Git izle, orada çok daha iyi kavgalar. Allah aşkına ya, bak bak gör gör. Bak bundan sonra göstereceğim. Bitsin video göstereceğim.
lan.
Bekle bekle.
Peki tüm bu organizasyonun gizliliğinin katakullinin üstüne finalde gördüğünüz şey ne? İki adamın kavga etmesi. Püh, vizyonuna sıçtıklarım lan. Gidin kafes dövüşü izleyin. Sokakta para dağıtsan o kavga çıkar zaten. Nasıl bir vizyonsuzluk, nasıl bir vasatlıktır kardeşim bu ya? Oyuna puanım 1. Giderim YouTube'dan sokak kavgası videosu açarım, daha heyecanlı olur ya. Ayrıca diyelim ki finale 3 kişi kaldı. Olabilir mi? Olabilir. O zaman ne olacaktı abi? Kendi aralarında turnuva mı yapacaklardı? Lig usulü puan mı toplanacaktı? Bu oyun resmen 2 kişi kalsın öyle oynansın diye yapılmış bir oyun. Kısadan ise bu oyunlar fixlenmiştir arkadaşlar.
Hı.
Bu herifin kazanacağı önceden bellidir. Finalistler bile önceden bellidir. Bu oyunları kurgulayan kişinin final parasına ortak olduğu da nettir. Bu zenginler de süzme salaktır. Yemin ediyorum şu oyunları bana verin.
Lan nerede lan en iyi kavgalar?
Bak 3 günde daha eğlenceli ve adaletli bir şeyler çıkarırım ha. Bu oyunları ayarlayan kimse de kovun gitsin lan. Bu kadar baştan sağma düzen olmaz. Mantık çocuk oyunu oynatacağız yetişkinler ama ucunda ölüm olacak. Okey, mantık güzel ama oyunların hepsinde hata, bir sürü hata var. Fixlemişler oyunları. Kimin öleceği belli, kimin ne yapacağı belli. Öyle finale 2 kişi kala kala gittiler. Ulan ilk oyunların hepsi ölse ne olacak? Cam oyununda hepsi ölse ne olacak? Kimse bunu düşünmüyor mu? Oyunların bir tester yok mu kardeşim?
Hı?
Ubisoft'a verin şu oyunları, daha iyisini çıkarır yemin ediyorum ya. Neyse, bir sonraki sezonda daha iyi oyunlar bekliyorum Squid Game'den. Dizinin içeriği ise güzel. Zevkli bir dizi izlemesi, eğlenceli, sürükleyici bir dizi yani. Yani çok çok böyle süper harika gelmedi bana. Oyunlardaki bu şeylere çok takıldığım için.
Evet.
Ama tabii buradaki muhabbet tamamen geyik muhabbet yani. Yoksa dizinin amacı müthiş
Ya bir de Squid Game izlerken benim aklıma anormal derecede mesela Türk dizileriyle ben şey olarak çok benzettim en azından. Gerek duygusallık, gerek ana karakterin hep şanslı kazanması ve çok iyi olması. Yani böyle bir ortamda bile aşırı iyi bir insan olması.
Hatasız oyunlar kurgulamak falan değil. Hani öyle bir mottosu, amacı yok. Onun yerine oradaki duygu dramalarını, işte arkadaşların birbirlerine düşmeleri, takım olmaları
Yani böyle bir Türk romantik komedi ana karakterini oraya koysaydınız yani. Ben yemin ediyorum sırıtmadan izlerdim. Yani sırıtmadan dedim şu yani hiç sırıtmazdı gözümde. Derdim ki evet abi doğru derdim.
falan filan. Hani ona doğru itiyor izleyiciyi. Yoksa hani oturun da bu oyunları düşünün, İşte bu oyunlardaki hataları bulun diye bir mottosu falan <laughs> veya bir gayesi yok.
Melek yani, anladın mı?
Ama hani ben izlerken çok takıldım o kısımlara. O yüzden böyle bir video yapayım, geyik olsun dedim. Madem popüler de oldu, izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum çoğunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ana!
Size bir gün kalkıp
Başka yere girdim. Başka yere girdim. Bak çok ufak bir Survivor.